Hocalarım merhabalar. M E B A G S sınavına en yakın sınav olan E K Y S sorularını çözüyoruz. iki bin yirmi beş E K Y S. Şimdi soru bize diyor ki Bozkır'da yaşayan Türklerin askeri bakımdan çevresindeki topluluklara üstünlük sağlamasında Türk ordularının yerleşik kavimlerde görülen ağır teçhizatlı piyadelerin aksine hafif ve hareketli süvarilerden oluşması önemli rol oynamıştır. Pekala. Buna göre ilk Türk topluluklarında süvari birliklerinin önem kazanmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Bizim süvariler dediğimiz biliyorsunuz atlı askerler ve hafif zırhlı, yani hızlı hareket edebilen. Şimdi beraber değerlendirelim. Tarımsal faaliyetlerde bulunmaları olmaz. Hocalarım zaten bizde Uygurlar dönemine kadar teşkilatlı bir tarım yoktur. Sadece çok az tarımla uğraşacaklar. Bunu eledim. Göçebe yaşam tarzına sahip olmaları olur. Göçebe yaşadığımız için zaten atlı süvari birliklerimiz daha hızlı olacaklar. Çünkü atla aramız iyi. Türk'ün kanadı olarak bilinir biliyorsunuz. Atın ehlileştirilmesi yani evcilleştirilmesi tabii ki de bir etkendir. Cevap Edirne'ye gider. Bir sonraki sorumuza görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.